Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bakın sahildeyiz. Bu da annem. Anne. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs>
Babacığım nasılsın? Burası güzel mi?
Evet.
Burası neresi babacığım?
Sahil.
Hangi sahil?
Maltepe sahil.
Aferin. Top oynadık değil mi sen?
Evet.
Seninki daha da kötü.
Arkadaşlar biliyor musunuz, biz babamla yemekten önce top oynadık birazcık. Sen de arkadaşlara merhaba de hadi baba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet babam ve bu da annem.
Merhaba.
<laughs> Biz bunları oturuyoruz. <laughs>
Aa, seninki benimkinden de kötü. Resmen.
Anne susar mısın?
Resmen.
Şurada video çekiyorum.
Benim telefon zaten seninkinden düşük mü?
Arkadaşlar pardon ya. Arkadaşlar.